Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Önce sen mi oynayacaksın, ben mi?
Sen oyna.
Tamam. Savaş topu atacağım. Ne olsam? Crow alacağım. Tamam. Evet. Bu arada videoları elimden geldikçe 10 dakika yapmaya çalışıyorum. Benden sonra kuzenim oynayacak. Gel buraya. Fiu fiu fiu. Ne kadar kötü sıktım o zaman ya. Gel buraya. Bum bum bum. Tamam abi, top bende. Neden yaptım acaba öyle bir şey? Hadi hadi hadi. Neden ultiyle attı acaba? Bye, ben gole gidiyorum. Bye bye. <laughs> Attım.
Çok iyisin.
Tanks. Tank. Tank. Ha, hepsi birden gelince botlarla oynuyorum sanki. Yedik. Evet. Bunu nasıl yedik acaba? Bak şimdi tekrar üç birden geliyor. <laughs> Ya dağıttılar ama. Tamam, attım oraya. Zıpla zıpla. Vursanıza ya.
O az kalsın giriyor.
Aa, bu bot çok belli. Kalenin önünde beklemezdi. Şu botmuş. Hepsi bot daha doğrusu.
Tamam. Tamam.
Aa, sezon bitti. Lan o kadar da karlı 15 rütbe yapmaya çalıştım ya. Boşuna uğraşmışım. <laughs> Al. Sıra sende.
Ne seçeyim?
Bilmem. İstediğini seç. Bibi mi oynayacağım?
Bilmiyorum ki. Ne oynayayım bari.
Evet. Girdi.
Aman Allah'ım, çok büyük bir şey.
Canına. <laughs> Bu olmazsa olmazdı ama. Öyle atarlanmana gerek yoktu bence ya.
Şu kutuyu al, kutuyu. O sana boş boşuna sıksın, sen boş ver. Daha değdiremiyor zaten. Ne derken. Sanırım öleceğim.
<laughs>
Koş koş koş. Kaç. Kaç.
Ya adam neden bana taktı bir? Al ya.
<laughs> Çünkü canın azdı. Bak ben de oynayacağım bir tane. 3 dakika olmuş hemen.
Ne yapayım?
Ne yapayım? Ne yapıyorum ben?
Neyse.
Boş ver. Bir sesim videolarda bulanık bulanık çıkıyor niyeyse ama ben düzgün konuşuyorum.
Kesinlikle.
Değil mi?
Hı hı hı.
Evet. Çok taktı gerçekten. Teşekkür ederim. Bu iki vuruşta aldım.
Pardon.
Kız kız. Kız.
Ne kızdım tamam.
Hı. Aa, orada değil miydi o? Hı. Tu. Gel.
AFK mı bu? Ha, değilmiş. Ne?
Ah be.
Zaten ölecektin.
Neyse. Al.
Var.
Yine mi Nani'yle oynayacağız?
Aynen.
Ben bir dahakine 8 bit alacağım. Ya yok, Colt alacağım.
Tamam.
Colt. Ne alsam ki? Neyse bakarız.
Ne?
Vur vur, o seni öldüremez.
Tamam biliyorum.
Sen ona tek atarsın. Takım olma sakın.
Allah. Olmayacağım.
Olma sakın. Ne güzel geçtin öyle.
Geçe. <laughs>
Ama bak boşuna harcıyorsun şu an mermileri. Adamı görmeden sıkma. Gördün mü?
Ne al ya.
Adamı görmeden sıkmayacaksın. Boşuna harcama.
Senin kupanı da kaybediyorum ama.
Boş ver. Zaten 5-5 gidiyor, ne olabilir ki? Ne alsam ki? Ben savaş topu oynayacağım. Yok, şunu oynayacağım. Ne alsam, ne alsam, ne alsam.
Karar ver. Kaç dakika olmuş?
Ne alayım söyle.
5. Ya sen karar ver, bana ne ya?
<laughs> Ya.
Kol alacağım dedin ya.
Colt almayacağım. Penny mi alsam ki? Bir oynayacağım ama. Kupası da düşük bunun. Evet. Mükemmel bir video.
Kesinlikle. <laughs>
<laughs> Onu nasıl alamadı acaba? Hı? O neydi lan? Ben kör oldum yemin ederim. Bum.
Ya alın artık şunu.
Oo. Bum.
Güzel.
İnternet çok güzel.
Evet, internet mükemmel. Oha. Tek yedim. Bakın robot geçiyor buradan.
Aa, 12.
Ne ki annen mi koydu?
Hı?
Bunlar ne kuzu?
Aha, annem koydu onları.
Ne ki bu?
O bilmiyorum ki ya.
Yemelik bir şey mi?
Herhalde.
Ne Barış abim getirdi.
Aynen, Barış abim getirdi. Yemelik bir şeydir.
Getirmese benzemiyor ama.
<laughs>
Yorumlara yazarlar yengem de alsın. <laughs>
Kesebilirsem keserim onu. Tabii. Boom.
Aferin sana.
Oo, güzel vurdu. Ne güzel ulti attım.
Hı hı. Tamam.
Mükemmel mükemmel.
Tamam.
Ha, vurabilir miyim artık ya? Hı? Ha, biriniz öleceksiniz yani, ne zorluyorsunuz ki? Oha, ben öldüm. <laughs> Ay, 7 dakika olmuş.
3 dakika sonra falan. O 32 onlar daha olmuyor.
Ha, 3 dakika. Onların hepsini de kesin ben verdim. Ha.
Bazı.
Ya bir git ya. Bir de öldürecekmiş gibi sıkıyor. Aa, neyse. <laughs> Çöp gibi oynadım sanırım. Al.
Ya bak gayet güzel oynadım.
Al.
Ben hiçbir zaman öyle bu oynamam. Ne olayım ki?
Bilmem. Neden oynayacağım?
Yok. Şunu oynayacağım. Ne yapıyorsun? <laughs> Aman çok güzel vurdun. Ya bana neden taktı bu?
Öleceksin ki. Ya bari şey enerjiyi alsaydın ya.
<laughs>
Keşke enerji... Aa, kaç tane nani var acaba?
1900 tane falan vardı herhalde. Neyse şunu almayacağım.
Lan maç 10 kişilik. Hey bak böyle kadar.
<laughs> Neyse. Ben şu an boşum.
Ha, ne yapıyorsun şu an gerçekten?
<laughs>
Evet, duvar arkası duruyor.
Benim için boş ya.
Bari çalla pusta bir işe yarar.
Çok güzel bu.
Mükemmel bir taktik. Şuna git şuna. Dur o sana gelsin, gitme. Çıkacaksın çaldan ha. <laughs> Aa, nasıl anladın?
Allah.
Şey aksesuarı varmış. Ben bir şey yapamam.
Nereden fark etti ki orada olduğunu?
Savaş topu oynayacağım. Bilmem. Anladı herhalde.
Kaç dakika oldu? Ona yaklaştık.
9. 9. Bir tane maç atayım, kapatırım ondan sonra.
Hı.
Hadi Bibi.
Tamam.
Bibi time. Kendinden geçti sanırım ya. Ya bir dıt. Güzel oldu. Ya bir dıt dıt.
Hı. Ne güzel vurdun. Ya vurur musun?
Topu ver, topu, topu ver, topu ver.
Aa, top nerede ya? Ya, zaten doğdular artık. Heh.
Sence bana işler mi?
Ne?
No. No, no, no.
Ne? Ya yürü ya.
Kesin var ya hiper ayı var onda.
<laughs>
Benim taktiği yaparsın ha. Lan vur vur vur, korkma vur.
Ne oluyor? Ah, ah!
Ben ne yapabilirim ki ona ya? Bizimkiler çok kötü oynadı. Gidip atayım mı?
Ne boş attım ultisini.
Aha. Mesaj geldi. Acaba ne geldi? Neyse boşver. Kapan kapan. Ya bana atmak zorunda mısın yani? Ya bana attın o nasıl bir ultiydi be?
Adam ultisini sana atacaktı.
Bayağı yiyecekler ha. Ne güzel balon attım ya. Ne güzel balon attım değil mi orada?
Aynen.
Dondu bir an. Okey. Maç ne zaman bitecek acaba? Puh. Kaç. Baba hiper ay gördün mü?
Hı hı.
Oy, ne oynadım be.
Oo. Aynen.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.